Seni ilk gördüğüm gün hatırlıyorum. Kim bu düşünüyordum kendi kendime. Başta bir şey olmadı. Ama gün geçtikçe seni düşünür oldum. Aklımdan hiç çıkmadın. Adını andıkça gözlerim doldu. Seni düşününce kalbim durdu. Sesini duyunca içime bir hüzün çöktü. Biliyor musun? Ben sana aşık oldum. Biliyorum. Sen de seviyorsun beni. Hani gözlerinden okunuyor. Uyku gibi, yağmur gibi, duman gibi aşk dökülüyor gözlerinden. Seni buldum, bırakmam artık. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatsam da kelimeler yetersiz kalır. Her güzelliğin sonunda seni anlatamaz hiçbir güzellik. Seni anlatamaz kalbime. Ve ben seni yaşıyorum hayalinle. Seviyorum be seni. Seviyorum deliler gibi. Birlikte yaşamak ne güzel böyle. Aşkımız bir ömre, hep bedel böyle. Seni seviyorum canım. Seninle her yerde, her şeye, her zorluğa varım. Seninle her şeye varım. Çünkü ben seni seviyorum. Vazgeçemem gülüm. Yemin olsun senden vazgeçemem. Aldığım her nefesi sen varsın diye alıyorum. Her güne sen varsın diye başlıyorum. Attığım her adımı senin için atıyorum. Biliyor musun? Ben bu dünyada senin için yaşıyorum. Aşk candan öte bir şey. Kendim için değil, sen için yaşıyorum. Canımı veririm aşkıma asla. Vazgeçmem gülüm. Senden vazgeçmem asla. Aldığım her nefes bana zehir olsa da, her doğan yeni gün sensiz azap olsa da, attığım her adım beni ecele götürse de, vazgeçmem gülüm. Senden vazgeçmem. Seni çok ama çok seviyorum hayatım benim. Çok seviyorum canım benim. Çok seviyorum aşkım benim.